Arkadaşlar merhabalar, şu anda serverda inanılmaz bir şey oluyor. İnanılmaz, şu anda oyun bug'a girdi. Oyunum çekiyor, çekiyor, çekiyor. Durun arkadaşlar, görünmüyor. Hiçbir şey görünmüyor şu anda arkadaşlar. Hiçbir şey görünmüyor. Görünmüyor şu anda arkadaşlar. Görünmüyor. Görünmüyor arkadaşlar. Şu anda hiçbir şey göremiyorum. Hiçbir şey göremiyorum. Gözüm kör olacak. Resmen göremiyorum. Size tez açın bir. Tralero tralala, brr brr patapim tralalero tralala, brr brr patapim tralalero tralala, cappuccino assassino little la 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 orca little orca cappuccino. Şu an siz farkında değilsiniz ama ben şu anda çok kötü şeylere girmiş bulunmaktayım abi. Sezar var ya, Sezar gitti. Çalmaya çalışıyor. Değil mi? Sezar çalsın bak. Sezar çalsın. Abi bakramatmat. Bakramatmat var ya. Şuradan bir şey çalmaya çalışacağım. O da bakramatmat.
Bakramat mama.
Abi çalamadım. Çalamadım bir şey yüzünden.
Bakramat mama.
Abi gitti gitti abi. Bir şey vurmasa rahatız. Bir şey vurmadı. Aldım. Bakramatmat'ı aldım. Aldım. Bunu da aldım. Şu anda. Şu anda bir sürü şey geliyor abi. Altı katılık. Altı katılık arkadaşlar şu anda. Şu anda burada altı katı. Lan Semi varmış. Görmedim. Semi'de kaç şey? Sırf bir şey. Sadece bir şey mi lan? Nasıl? Gerçekten. Gülünç. Koymayacak Semi. Abi 3 şeyli şey çıktı ya. Geldi ya. Bizim server o kadar iyi ki yani şu anda ben. Abi. Fuse Making Machine. Ne alaka? Ha dur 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 dur. 11 dakika içinde ben Ikut Vance and Vice Sub. Ya bu kadar mıydı ya? Kötü olmuş bu kadar olması. Biraz daha iyi fazla olsaydı ya. Bu kadar olsa olması kötü olmuş yani. Thank for playing, getting million million 20 million. Ya şuna koyunca daha iyiymiş. This how I'm feeling, right? I'm feeling right. Oha. Kayma mı aldı? Şu anda inanmıyorum.
Biraz daha büyük olsam şu anda geçeceğim yani. Şu anda oyun çökecek yani. O kadar. Signora. Hadi bananini. Boygusini Burbaloni tung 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 sahur ta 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 din din don ma din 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 don liro li la la orcalero orcala cappuccino ila ya ah you'll see like always double ya. Abi 20 milyon diyor ya. Bak burada speed basar şu anda alacağım. Speed basarsa yaparım şey. Buy dedi be. Buy dediği için kötü oldu.
Ballerino Lololo.
Şu anda böyle gidebilirim ben. Buy dedi kötü oldu. Buy deyince kötü oluyor. Hayır be hayır. Şu anda ben balerino loloları falan koyuyorum. Şu anda tüm her şeyi gördünüz yani. Yapabildiğim kadar yaptım. I can finally sleep. Yeah. Abi 5 milyon. Kim kazandı? Kim kazandı? Vice. Şunu attım attım attım. 4 tane şey attım. 4 tane şey attım. 4 tane şey attıysam artık olmuştur. 4 tane şey yapabiliyor muyum? Yapabiliyorum. 89 milyon. Uf. 18 şey geliyor. 28 şey geliyor hadi. I should I get to go. Ya okuyamadım. Şu anda füzyon attığım için şu anda balerina Lolo. İyi kötü şeyler gitti ya. Şunla kasılır. Kasılır yani. Çok iyi şeyler çalmayı denemesem de çalmayı denedim. Çok güzel şeyler gelmiş yani bence. Rainbow Swim before I leave. Before I leave. Abi. Occupy from now. Love. Attım. Attım. Buraya koydum. Alamayacaksın oğlum. O bende kalacak. Anlıyor mı? Anlıyorum chat. Ya şu anda.
Lock base yapıyorum, olmuyor. Yani o kadar kötü ama gittik. Gittik yani zaman yaptık yani. Orada uzun süre durduğum için gittim bulamadım. Bunda hiçbir şey yok ya. Yukarısı da kötüymüş ha. Bak. Adam kötüymüş. Bu adam iyi. Orada bu arada bir adam var. Şurada bir adam var. Ballerina lo. Targadini. Cisterna. Spazin Spiderine. Los Combinaciones. Los Bombonitos. Arkadaşlar. Yani kötü oldu ama ne yapalım yani. Denedik. Tüm karakterleri alamadım. Yani üzgünüm alamadığım için ama yine de güzel bir karakter biriktirdik. Herkes Los Bombonitos'u almış. Ben almasam olmaz yani bu adamdan. Çünkü 1,5 milyon veriyor ya.
Pizzone
Piccione makina, piccione, piccione makina.
Pizzone macchina.
Ben şimdi bu adamdan çalmayı deneyeceğim. O benim kardeşim yani, ben daha yakınım ben. Kapattı bak ha. Ben çalacaktım, bitirecektik ya. Piccione makine. Abi piccione makine farklı bir şey yapacağım ama piccione makine almayı deneseymiş. Yok be. Arkadaşlar şöyle bir durum var. Piccione makineyi alan adam şu anda zengindir yani. Ben alsaydım daha iyi olurdu. Los Bombonitos. Yani şu anda
Chef Crabracadabra.
çok şaşırdım. Normal şey gelmiş. Bak Los Bombonitos var. Yani 20 milyon oynandı ama gözüm şu anda ağrıyor. Yani gözüm ağrıyor resmen. O kadar iyi olduğu için gözüm ağrıdı. Yani o kadar iyi yapmışlar ki gözüm ağrıttı.
Leru leru. Girafa celeste.
Benim base nerede? Benim base yok. Yandık. Bir şeyler çalmadılarsa iyi. Zek'in base nerede? Zek yok. Tam zamanında gelmişim he. Şu makinede in my machine. Başka bir şey yok. Adam daha bir çok yoruldum be. Gözüm ağrıdı. Gözümü ağrıtacak kadar iş yaptıkları için tebrik ediyorum ama gerçekten zor görünüyor. Kötü demiyorum ama gerçekten zor görünüyor. Lan gözümü göremiyorum. Zor görünüyor. Gözüm zor görünüyor.
Gorilo Watermelondrillo.
Ballerino Lololo.
Çıkmış adam çıkmış. Evet. Adam tekrar geri geldi abi. Abi tam çaldım. Sonra adam o bir adam geldi ya. İki adam çok deniyorlar ya bana. Ay adam. Abi los.
Tralalita tralala.
Bu benim olacak.
Los Bombinitos.
Çalarsan yanarsınız. Arkadaşlar şöyle biz çalmaya çalışıyorum ama birkaç kişi geliyor ve çalmanızı engelliyor mesela. Bir tane daha spinim var. 225K mesela direkt gözüküyor. Spinim var mı? Yok. Mesela
Tralalelo tralala. Tralalelo tralala.
şöyle bir
Tralalelo tralala. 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 Tralalelo tralala.
Arkadaşlar videomuz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Bye bye.